Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk vlog çekimim. Bugün memleketim olan Van'a geldik. İşte arkadaşlarla bir gezintiye çıktık. Ama hava kötü olduğu için geri döneceğiz. O yüzden pek çekim yapamadık. Bundan sonrasını çekmeye çalışacağım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. İyi seyirler. Evet, şu anda yağmur yağmaya başladı. O yüzden biraz seri hareket edeceğiz. Evet, şu anda daha hızlı gitmeye başladık. Çünkü ufak ufak yağmur damlaları gelmeye başladı. Diğer arkadaşların yanına gideceğiz. Eğer yağmur izin verirse bir çay içeceğiz. Zaten kuzenimle beraber çıktık da. Şimdi bakalım şu yolu nasıl geçeceğiz. Burası biraz engebeli. Ama felaket soğuk yani. Şu anda bulunduğumuz yeri göstereyim ben size. Öyle. Çok aşırı kaygan şu an buralar, o yüzden.
Da bu sene aşırı derecede kar varmış. Geçen sene kuraklık vardı çünkü. Evet, yolun en kötü kısmını atlattık. Bundan sonrası sadece soğuk hava. Şu anda parmaklarım falan dondu. Yani bir 2 kilometre falan var diğer arkadaşların yanına gitmemize. Yapabilirsek bir çay içeceğiz orada. Oradan tekrardan köye geçeceğiz. Yani bir 10 kilometre gibi bir yolumuz var. Acayip susadım. Burası normalde araç yolu. İşte bu yüzden araçla gelemedik. Sene sel tamamen hepsini yıkıp geçmiş. Evet.
Evet. Oradan da geçtik. Şimdi şurada eskiden tarla vardı. Benim kuzenim olan Gafur Yılmaz buraya neredeyse 3000'e yakın ağaç dikti. Şimdi oraya gideceğiz. Orası şu anda bu şekilde gözüküyor. Şimdi yakına gittiğimiz zaman hava çok rüzgarlı ama yine de bir drone çekimi yapmaya çalışacağım. Yani şu anda yaprakları yok. Çünkü bunlar birkaç ay sonra yaprak vermeye başlıyor. Kavak ağacı bunlar. O zaman burası yemyeşil. O kadar güzel bir şey olmuş ki. Kemal Sunal'ın filmindeki gibi Yeşil Vadi misali. Şu anda tek bir ağaç yokken şu anda orada 3000 tane ağaç var. Ve piknik için herkes buraya akın akın geliyor yazın. İşte size birazdan orayı göstermeye çalışacağım. Yapabilirsek orada bir çay yapacağız ama şu anda ufak ufak yağmur damlaları gelmeye başladı. Yine de herhalde yağmaz diye umut ediyorum. Çünkü telefon çekmediği için hava durumunu da kontrol edemiyoruz. Ama buranın görüntü olarak bakarsanız bu şekilde. Yani tek bir ağaç dahi yok. Her yer kupkuru. Ama şurada da gözüktüğü gibi daha bir kilometre gibi yolumuz var ama orada şu anda 3000 tane ağaç var. Hem yazın çok mükemmel oluyor. Göstermişken şunu da göstereyim. Bu pancar. Yani burada toplanıp yeniliyor. Bulgura falan da katılıyor. Yani bugün hava kötü. Yoksa normalde bugün toplayacaktık onları. Tekrardan yola çıkalım. Aşırı yoruldum. Çok alışkın da değilim bu kadar yürümeye ama biraz nefesimiz açılsın diye yürüyüşe çıktık ama burası bu şekilde. Ama işte araç yolu yok. Çoğu yer yıkıldığı için mecbur yürüyerek gelmek zorunda kalıyorsunuz.
Yani geçerken şunu gördüm, bu nane. Çok güzel bir kokusu var. Bunları işte giderken götürebilirsem biraz İstanbul'a götüreceğim. Şimdi bir pancara bakacağım ama pancar bulabilirsem. Zaten köyde pancarı işte bununla çıkartıyorlar. Şu şekilde. Bunu normal eve götürüp pişirip üstüne bir de yumurta. Çok aşırı derecede güzel. Akşam bir yapacağız bakalım. Bir de şöyle bir şey var. Bunun da şu kök kısmı yeniliyor. İçi bu şekilde. Bunu direkt temizleyip yenilebiliyor. Yani tadı da oldukça güzel. Tadı turpa benziyor ama biraz. Bakın şurada bir tane daha var.
Bu değil mi yoksa bana mı? Değilmiş. Şu. Şöyle küçük olanlar, taze olanlar. Bunlar daha yeni çıktıkları için tatları daha lezzetli. Gerçekten çok güzel. Şurada çok güzel bir çiçeğimiz var. Bunlar bu şekilde temizleyip ama inanılmaz derecede güzel. Ve burada her tarafta var. Acayip de acıktım zaten çay olana kadar. Gerçekten çok güzel. Bizimkiler de orada çay yapıyor. Ufak bir gezintiye çıktım öyle. İşte bizim pancarlarımız bunlar. Bunları götürüp yemeklere katılıyor. Bulgura daha çok. Ya da direkt yumurtayla beraber yenilebiliyor. Zaten bir hafta 10 günlük bir ömürleri kaldı. Ondan sonra tamamen kuruyup gidiyorlar. Yani toplamda bir 20-25 günlük bir ömürleri var.